Merhaba arkadaşlar, sizlerle water flip yapacağız şimdi. Ee, izin verirseniz başlayayım. Aha şişti. Ama ben yapıyordum. Dur şöyle yapayım. Gözüküyorum ben ya. Uy. Arkadaşlar az önce benim kuzenimle ben şöyle yapmıştım. Kuzenim de böyle yapmıştı. Kuzenim böyle yapmıştı hatta. Ah! Bak o şey olmasaydı oluyordu. Ben böyle şeyin anasını öpeyim. Uy! Ah! Uy! Arkadaşlar bir dakika, ben kuzenimi çağırabilirsem çağırayım. Gelemedi efendim. Şimdi şöyle yapıyoruz. Bir değişik olursa. Allah izin verirse şöyle yapacağız. Şöyle diyeyim. Diyeyim. Ha bir de ee, suyu şöyle yapmak için en az buraya gelecek. Dur şöyle yapayım. En az şuraya gelecek arkadaşlar. Şöyle. Göreyim. Ay gözükmüyor. En az buraya gelecek ama şuraya da gelebilir. Bir dakika. Devam edelim. Haydi bismillah. Uy! Ananı. Hay ananı. Öpen. Allah. Sen de mi oynayacak? Ha kuzenim geldi arkadaşlar. Kuzen göster kendini. Ah, düştü. Böyle. Görüyorlar mı acaba? Ha, görünüyor.
Evet arkadaşlar, kuzenimin dediği gibi kuzene olarak geldim. Size göstereyim. Artık göstersene şu tahtayı.
He.
Olmadı.
Böyle oldu arkadaşlar. Böyle kal Arda. Azıcık indir kardeş.
Ben de çeksem.
Tamam.
Sen tutsan ben şey yapsam.
Gördüğünüz gibi yine
Kuzenim peş peşine yapar.
oluyor.
Bunu çok iyi.
Olmadı da yere düştü.
Hatta bir kere şöyle yapmış. Bir tutsana. Bir tutsana, bir şey göstereceğim.
Böyle.
Bir tutsana arkadaşlara bir şey göstereceğim. Şöyle ben benim gözüküyor. Elin gözüküyor. Elin gözüküyor. Heh. Bir kere böyle çevirdi çevirdi. Şöyle oldu. Ona hayranım. Bak bu yüzden ona hayranım. Çok iyi yapıyor onları ve Efe'yi alalım.
Böyle. Arkadaşlar bu işin sırrı arkadaşım öğretmiş. Şöyle sallay bakın arkadaşlar, şöyle sallayacağınız, tutacağınız
Şöyle. Böyle. Bir dakika olmadı. Şöyle. Ha.
böyle arkadaşlar.
Bir tut, bir şey yapsana.